Necran Hristiyanları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Biliyorsunuz Hristiyanların teslis inancı var. Yani onlar tek Allah'a inanmıyorlar. Allah, Ruhul Kudüs, İsa ve benzeri üç tane şeye inanıyorlar. İlahın bir parça olmadığına, üç parça olduğuna inanıyorlar. Geliyorlar Peygamber'e diyorlar ki senin kitabında, yani Kur'an-ı Kerim'de bizim teslis akidemizi doğrulayan bazı ayetler var. Nedir bu ayetler? Mesela diyorlar sen demiyor musun ayet-i kerime okurken İsa Aleyhisselam için? Ee, <clears throat> Kelimetullahi elkaha ila Meryem ve ruhun min. İsa Allah'ın kelimesidir. Allah o kelimeyi Meryem'e ilka etmiştir. Meryem'in rahmine yerleştirmiştir veya ve Allah'tan bir ruhtur diyorsun. Diyorlar ki Allah'tan bir ruh ise eğer İsa, demek ki Allah'tan bir parçadır. Allah'tan bir parçaysa demek ki İsa da Allah'tır aynı şekilde. Bunları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söylediklerinde kendilerince teslis akidesine Kur'an-ı Kerim'den delil alıyorlar. E şimdi kardeşler normalde Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle İsa ile alakalı başka birçok ayet-i kerime var. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah ne diyor İsa Aleyhisselam için? İsa Aleyhisselam doğduğunda ağzından ilk çıkan kelime şudur: "Kâle inni abdullah." Dedi ki ben Allah'ın kuluyum İsa Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle diyor ki in huve abdun illa in huve abdun en'amna aleyh. O sadece bizim kendisine nimet vermiş olduğumuz bir kuldur diyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki inne mesele İsa kemeseli Adem halakahu min turab. İsa'nın misali Allah'ın yanında Adem'in misali gibidir. Allah Azze ve Celle onu topraktan yaratmıştır. Dikkat ederseniz İsa Aleyhisselam'la ilgili bu kadar açık ayetler var. Hristiyanlar bunları terk ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlere yapışıyorlar. İsa Allah'ın kelimesidir. İsa Allah'ın ruhudur ve benzeri bazı şeylere yapışıyorlar. Bunun üzerine Allah Ali İmran suresindeki şu ayet-i kerimeyi indiriyor. Diyor ki Allah: "Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâbi ve uharu muteşâbihat." Sana bu kitabı indiren Allah'tır. O kitabın bir kısmı muhkemdir. O muhkem ayetler kitabın anasıdır. Bir kısmı ise müteşabihtir. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ. Kalbinde eğrilik olanlara gelince onlar fitne çıkarmak, yeryüzünde şirk olması için ve ayetleri istedikleri gibi yorumlayıp tahrif edebilmek için, kendi hevalarına göre anlam verebilmek için Kur'an'dan müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. Yani muhkem olanları terk ederler, müteşabih olanların peşine düşerler. Biz şimdi bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz kardeşler. Hangi konuda olursa olsun Kur'an-ı Kerim'de ayetler iki kısım. Muhkem olan bir takım ayetler var ve müteşabih olan bir takım ayetler var. Ve Allah Azze ve Celle Kur'an'la muamele eden insanları iki kısma ayırmış.
Bir ilimde rasih olanlar, yani ilimden anlayan, Allah azze ve celle'nin kitabına halis niyetle yaklaşanlar, bunlar konular hakkında muhkem naslara yapışırlar. Bir de kalbinde eğrilik olanlar. Bunlar da yeryüzünde şirk olması için, yani fitne yeryüzünde çıksın diye ve ayetleri istedikleri gibi kendi hevalarına göre yorumlayabilmek adına bunlar da müteşabih olan naslara yapışıyorlar.